Yüzümüz gülüyor. Cenab-ı Allah mahcup etmesin. Kayserimize yakıştı. İnşallah birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde çok e, mesafeler alacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Dayanışmaya devam. Ben e, öncelikle Alanyaspor'a, Kayserimize hoş geldiniz diyorum. Kıymetli yönetimine, oyuncularına. Centilmence bir maç oldu. Kayserispor'umuzu baştan sona, yani seyircilerimiz başta olmak üzere, oyuncularımız, hocamız ve tabii ki bu mütevazi ortamda taraftarımız, bizim olmazsa olmaz her birinin alnından öpüyor, bağrımıza basıyor, tebrik ediyor, teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde daha da yukarılara çıkma yönünde irade göstermeyi Mevlam lütfetsin diyorum. Başarılar diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. En önemlisi centilmence bir maç oldu.
Uzun bir aradan sonra ilk iç saha maçı.
Huzur içinde.
İlk saha, ilk iç saha galibiyeti başkanım. Uzun bir aradan sonrasında.
Ya boş ver uzunu, bilmem, he, bu işi.
Bundan sonra da
Sonuçta üç puan Kayserimize yakıştı. Yani bunu değişik yorumlamaya gerek yok. İnşallah bu gayretle, bu takım ruhuyla ben çok daha fazla mesafeler alacağımızdan e, eminim Allah'ın izniyle. Yeter ki biz iyi niyetli olalım, dayanışalım. Gereksiz konuşmalara fırsat vermeden yol almaya devam edelim yani. Evet. Seyircimiz özellikle seviyeli, nezaketli taraftarımızı başta kapalı kale olmak üzere e, yaptıkları tezahüratlardan dolayı e, ayrıca tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Sağ olsunlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
şuradan geçelim abi.
Sayın
Sayın Vekilim.
Arkadaşlar, başkanım söylenecek her şeyi söyledi. Ben öncelikle tüm teknik heyeti, oyuncuları ve seyirciyi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah Kayserispor bu ligde kalacak, çok iyi yerde de e, ligi tamamlayacak diyoruz. Ama hepimizin destek olması lazım ve birlik beraberlik içinde olmamız lazım.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben bu arada affınıza sığınarak çok değerli Kayserispor'umuzun yönetim kurulu başkanı ve yönetimini ayrıca tebrik ediyorum. Ali Başkanımız gerçekten fedakarca bu işin peşinden koşuyor, koşturuyor. Bizleri de kırmıyor. Onu da buradan paylaşmak isterim. Sağ olsun, var olsun. Ee, başarıların devamını diliyorum. Fedakarlık kolay değil arkadaşlar. Takdir etmek lazım, teşekkür etmesini bilmek lazım.
Sağ olun.
Katkısı olan herkese tabii ki ayrıca ama yani burada yönetim kurulu başkanımızı hatırlamadan geçmemek lazım. Sağ olasınız.
Sağ olun.